Herkese selam arkadaşlarım, sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız. Arkadaşlarım sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Ali ve Bea'yı kasacağız. B. Hemen ilk önce hangisi? Ali, Ali, Ali. Ali alır. Hemen başlayalım arkadaşlarım. Sizlerle birlikte kupa kasacağız. Ve ödülleri açacağız. Hadi bakalım. Aa, çift mi? Hmm, ben çift sevmiyorum ya. Hop. Ama oynayamadım. Aa ya ben bu Ali'yle neden oynayamıyorum? Arkadaşlar ya. Oynayamadım rahat. Bekle ben geleyim öyle yükleri al. O bütün yükler bende. Aha ne oluyor? Kazandım. Oo, bayağı görev yaptın. Destansı hadi bir şey var yok. on altı bin üç yüz olduk. Şimdi hemen bir haritaya bakalım. Bizde bayağı açılmış ha. Oo iyi. Şimdi o zaman şuradan bir ücretsizlere girelim. Kit. Kit ya. Kostüm. Şimdi Leon'u açıyoruz. Oo. Bir şey çıkmadı. bin altın. O zaman hemen teke girelim. Yok ki. Bir gün. Yok. Hiç ona girmeyelim. Biz kupa kasalım. Bizim zaten kitimiz yok ya. Olsa bile almam ben. Oo. Bolluk ve kıtlık. Arenada hayatta kal. Yok ya biz normalde mi oynasak? Bu ne yapıyor ki? Hadi bir oynayalım. Artı kupa veriyordu bu. Heh. Alışı veriyor. Bak biri kesince iki tane iki artı kupa veriyor. Gel gel sen. Gel kardeşim. Kaç. Ama biz şunu alalım bence. Daha hiç kimse olmadı. Buluyor abi. Pati izleri geliyor. Selamun aleyküm. Hop. Ne oluyor? Görünmezim.
Kaç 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 kaç. Lan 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 arkadaşlar kaç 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 kaç. Tam alışamadım. Hop. Aldım. Ya ben bir kişi bile ama alamadım. Hop hop hop. Belki hadi hadi. Hoppa. Kaç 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 kaç. Kaç. Aa. Ama ben Ali ile oynayamıyorum. Ya bir de eksi kupa veriyor. Ben oynamam abi. O ben oynamayacağım. Az kupalı hesapta oynarım ben bunu, oynamam. He. Burada burada. Aldık. Yükü. Selamünaleyküm. Selamun aleyküm kardeşim. Ee, ben kaçıyorum. Görüşürüz. Yoksa gideceğim. Gelen gelsin. Varım. Of. Ya of ya arkadaşlar oynayamadım ya. Ali ile ama çok oynayamıyorum. Hadi bir gelelim. Süper Ender. Gizemli yok. Yok yine bir şey çıkmıyor. İlerleme yok. Şu an yirmi beş kupayız Ali ile. Fena değil arkadaşlar ya. İdare ediyor. Ama işte Ali ile ben oynayamıyorum. Hiç oynayamıyor. Çok garip bir karakter. Hemen. Of. Tekrar.
Aldık. Kaç kaç kaç. O bayağı iyi oynadık. Oh tamam. Bu turu aldık. Tam bin üç yüz X P verdi. Bayağı. İkiye ödül açıldı bile. Leon'u açıyoruz şimdi. Bakalım Leon. Hadi alacağım. Abu kaç kaç kaç. Li, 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 li. Ya hayır ya abi. Piper aldı beni. Neyse bir gidelim bakalım. Ender. Bir şey vermedi. O kredi. Hadi. Leon, başka ne açabiliriz? Chester, Meg. Yok yok yok. Biz tabii ki de bunu. Bundan sonra Piper. Büyük ihtimal arkadaşlar e, Hank veya Piper. Büyük ihtimal Piper ya. Hank de olabilir. Bir deneyelim. Dene. Eğitim alanı ya, eğitim alanı. Bakalım nasıl. Oo. Abi bu çok iyi. Oo. Hank bayağı iyi. Hank de alabilirim bu arada. Hank almam çok büyük bir ihtimal. Bayağı büyük bir ihtimal. Hem Piper.
I'm sugar and spice.
Abo. Fena değil. Grom. Pem'i almayacağım kesin abi. Eğitim alanı. Hadi. Hank, Hank, Hank alacağım. Hank. Hank. Hank bayağı iyi. altı yüz seksen bir elmas.
Şu an bekliyoruz bakalım. Hı hı. Bu kaç? <laughs> Arkadaşlar çıldıracağım ya. Bu kadar ezik oynayamam. Bak B'ye bastım o kadar seni oyna. Aa, bu tur full aldık. Oo, B iyi. <laughs> Ya bu ne abi? Hadi. <laughs> Çıldıracağım ya, bu ne? Hadi. Tuzak olabilir. Orada. Tamam, aldık. Kazandık. Bir. Dip dibinden mi? Abi. bin dört yüz yapmaya çalışacağız arkadaşlar. on dört bin, ay on altı bin dört yüz pardon. altı yüz de yapabilirim. Aha. Oo. Çık gitti. Çık gitti. Va. Tiki neden öldürdün? Uf. Oo. Abi nasıl ya? Tutturdu. Hadi. Ender. Bir şey çıkmayacak eminim. Şimdi. B A iyi. Bizim tik. Tike kostümü alalım ya. Oo, bir bu ne?
Yok, rozet. Hmm.
Don't call me honey.
Bea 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 devam ya. Bea devam. Evet.
What a fascinating biosphere.
Hadi gel. Dayı gel bakayım. Lan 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 lan.
Most unfortunate.
Abi. Yok. Daha fazla dayanamayacağım. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kupa kastık. Bugünlük bu kadar. Herkese görüşürüz. Bay bay.